Mertcan'ın Instagram'ı neydi ya? Heh.
Mertcan Bahar'dır oğlum, ne olabilir?
Mertcan öncelikle selamünaleyküm. Biz şu an Twitch yayınındayız aynı zamanda. Chat dedi ki Mertcan Bahar'la bir korku videosu çekmez misiniz dedi. Biz de dedik tabii ki de bir teklif yapalım. Benle Ebo talibiz. Bir korku evi videosu çekelim mi? Herhangi birimizin kanalına. Teşekkürler. Tamam, chat'i de şey yaptı kanka. Chat'i de niye ekledim onu da söyleyeyim. Bu da diğer bir manipüle. Şimdi biz ikimiz teklif yapsaydı adam belki bizi sevmeyecek, anladın mı? Hani siktirin gidin amına koyayım diyecek.
Doğru. Mertcan beni serdi, seni bilmiyorum ya.
Niye amına koyayım? O ne demek?
Sen biraz garip davrandın sana. Ben videolarını izliyorum.
Harbi mi diyorsun?
Aynen.
Oğlum beni niye sevmiyorlar acaba bu ortamda ya?
Ben
Ben ses kaydı atmış, açayım mı?
aç. Sizin anınızı avradınızı sikeyim ben.
<laughs> Şimdi orospu çocukları sizi.
Eray Can Bey, mesajınızı aldım. Aleyküm selam.
Evaycan diyor ya.
Ya dalga geçme oğlum çocukla.
<laughs> Kanka
Bak dalga geçme, ayıp.
Selam öncelikle. Önceki korku videosunu izleyip sonuna kadar izleyip olayları çözmemize yardımcı oldunuz mu yoksa?
Ben oldum. Sen oldun mu? Şeyde Nova Prospekt videosu.
Ben offline'de izledim.
Ben oldum.
Ben bu çocuğu sadece yayın başında izlemiyorum.
Ben oldum.
Eğer olduysanız ve korku bedeninizi sarmaysa ben varım. Ne duruyor?
<laughs> Sonra kendi salaklığını anladı bak, dur. Kanka olur. Ben izledim.
Bir ses kaydı daha geldi, onu aç.
Ebo izlememiş.
Offline'ı izledi de Ebo izlemedi deme.
İzlememiş. Sana sövüyor.
Oh.
Oğlum Mertcan niye şey gibi konuşuyor lan? Bone gibi.
İkinizin de anasını avradını sikeyim.
Bak Mertcan ne yazmış? Aslı bana uyar kral yakınsa planlayabilir bir şey filan yazmış. Ne yazmış ona? Ben Kartal adlı önündeyim, bekliyorum sizi. Kartal da Kartak diye yazmış. Tamam.
Bir şey söyleyeyim mi? Harbiden oraya gidip de yanına yayını kapatıp orada online bir şekilde yayın yapalım mı buradan amına koyayım?
Sen. Kanka sence Mertcan şu an adli
Telefonu elimize alıp.